Ünal, çok çaresiz hissediyorum kendimi Ünal. Ünal, bir şeyler yapmalıyız ne olursun. Ben buradan bir milyona yakın bir borç almak al- almak için uğraşıyorum. Tamam mı? Ama net değil. Başka hiçbir doktor yapamıyor ameliyatını. Sinirlerine işlemiş, bütün beyninin arkasına yayılmış ve bu doktor ameliyat etmek zorunda. Bize uygun fiyat söylemiş. Çok daha farklı istiyormuş. Ablacığım, enişten benim enişteni benim annem doğurmadı, babam doğurmadı. yirmi yıl yas tuttum. yirmi yıl. Ablam bu benim evladım. Evladım ve ben belimi doğrultamam. Doğrultamam. Çare bulmamız lazım. O parayı bulmam lazım. Dükkanı birinin üstüne geçirebilirim. Yeter ki versin şu parayı. Anladın mı? Bir şeyler yapalım ne olursun.